Can-ü gönülden seversen Yalvar kul Allah'a yalvar. Can-ü gönülden seversen Yalvar kul Allah'a yalvar. Maksuda ermek istersen Yalvar kul Allah'a yalvar. Maksuda ermek istersen Yalvar kul Allah'a yalvar. Hak ya Rab, yalvar kul Allah'a yalvar. Yalvara gör hep yalvara, varmayasın yüzü kara. Yalvara gör hep yalvara, varmayasın yüzü kara. Ümmet isen peygambere Yalvar kul Allah'a yalvar. Ümmet isen peygambere Yalvar kul Allah'a yalvar. Hak ya Rab, yalvar kul Allah'a yalvar. Geceler uykudan uyan, gizli sırlar olsun ayan. Geceler uykudan uyan, gizli sırlar olsun ayan. Mahrum olmaz Allah diyen, Yalvar kul Allah'a yalvar. Mahrum olmaz Allah diyen, Yalvar kul Allah'a yalvar. Hak ya Rab, yalvar kul Allah'a yalvar.